Herkese merhaba. Bugün sizlerle fırında kabak tatlısı yapacağız. Öncelikle bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Tatlıda kullandığımız ölçüler açıklamada verilmiştir. Tatlı yapımına başlamadan önce kabuk rengi çok koyu olmayan bir bal kabağı seçiyoruz. Daha sonra kabağı istediğimiz kalınlıkta kabağın boğumlu yerlerinden kesiyoruz. Dilimlerin içini liflerini alacak şekilde temizliyoruz. Dıştaki kabukları da dikkatlice soyuyoruz. Burada yeşil kısmı tamamen almamaya dikkat edin. Yeşil kısmı tamamen alırsak kabak pişerken dağılabilir. Daha sonra küçük dilimler halinde kesip borcam, tencere veya tepsiye diziyoruz. Kabakların üzerine şeker döküp daha sonra kabın üzerini kapak veya streçle kapatıyoruz. Bu şekilde bir gece veya zamanınız yoksa en az 3-4 saat bekletebilirsiniz. Süre sonunda şeker eriyip kabak sulanmış olacaktır. Üzerlerine karanfil ve kabuk tarçın yerleştiriyoruz. Yağlı kağıdı elimize top yapıp çeşmede yıkıyoruz. Islanan kağıdı tepsi üzerine kapatıp tepsiyi fırına veriyoruz. Yaklaşık 40 dakika sonra tepsiyi çıkarıp üzerindeki yağlı kağıdı alıyoruz. Tepsiyi tekrar fırına yerleştirip 15-20 dakika daha pişiriyoruz. Süre sonunda fırından çıkardığımız tatlımızı 15 dakika tepside dinlendirip servis tabağına alabiliriz. Tatlınızı tahin, ceviz veya kaymakla servis yapabilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.